Kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan millet.
Orman Genel Müdürlüğü çalışanları olarak geçmişten gelen gücümüzle Anadolu'ya yayılan köklerimizle Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılına hazırız. Tüm Türkiye'de aynı anda gerçekleştirilen 11 Kasım Ağaçlandırma Bayramımız sayesinde oluşturulan farkındalık, küresel ısınma ve iklim değişikliği gibi birçok çevresel sorunun çözülmesinde olumlu katkı sağlamaktadır. Orman Genel Müdürlüğümüzün her ferdi ile birlikte bozuk orman alanlarına fidan dikiyor, yanan alanları yıl içerisinde ağaçlandırarak orman varlığımızı her gün artırmak için uğraşıyoruz. Bunun yanında orman köylülerimize ekonomik destek vermek amacıyla badem, ceviz, zeytin, incir, lavanta, kekik gibi, biberiye gibi gelir getirici türler dikerek vatandaşlarımıza ekonomik katkıda bulunuyoruz. 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü etkinlikleri kapsamında bu yıl Türkiye Yüzyılına Nefes teması ile 81 ilimizde 1023 lokasyonda fidan dikim etkinliği yapılacaktır. Burdur ilimizde fidan dikim etkinliği kapsamında il merkezi ve ilçelerimizde 11 ayrı lokasyonda toplam 12.500 adet fidanımızı toprakla buluşturacağız.
Daha sonra alt toprağı çukurumuza boşaltıyoruz. Poşetimizi dik bir şekilde kesip çıkarmadan çukurumuza yerleştiriyoruz. Daha sonra fidanımızın 3'te 2'lik kısmını geçecek şekilde toprağımızı çekip poşetimizi çıkarıyoruz. Poşetimizi etrafa atmıyoruz. Yan tarafa koyup üzerine taş koyuyoruz. Daha sonra fidanımızı tamamen toprakla doldurup toprağımızı sıkıştırıyoruz. Son olarak fidanımıza can suyumuzu verip dikimimizi tamamlıyoruz.
Rektör hocamın mülkünde dikili bir ağacımız.
Kesildi miydi araya? Yani tamamını aldın mı?